Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Önceki çektiğim video Rus kadınları vs Türk kadınları, Rus kızları veya Türk kızları diyebilirsiniz. O videoya normal çektiğim videolardan 4-5 tane daha fazla yorum gelince ve birazcık daha fazla hit alınca aynı videonun bir başka kısmını çekmeye karar verdim. Bu video Rus kadınlarıyla nasıl tanışılır, nasıl sevgili olunur, ne yapılır, ne edilir falan filan, Türk kadınlarından farkları nelerdir falan filan. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar eski anlattıklarımın farklı kısmını daha anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, tekrar ettiğim gibi Rus kadınları ve Türk kadınları aynı değiller. Aynı şeylerden hoşlanma durumları var tabii ki birkaç şeyler dışında. Ve şu şekilde söyleyeyim size, Rus kadınları ve Türk kadınları 100 şey varsa hoşlandıkları şeyler sadece 10 tanesi falan benziyordur. Gerileri farklı. Şimdi Türk kadınları sizi merak ediyor. Yanınıza geliyor. Para var mı? Yok. Güç var mı? Yok. O var mı? Yok. Bu var mı? Yok. Karakter var mı? O umurunda değil. Öbürleri yokmuş diyor, gidiyor. Yani ben kendi başıma gelenleri söylüyorum. Rus kadınları genel olarak sizin yanınıza geliyor. Para var mı? Yok. O var mı? Yok. Bu var mı? Yok. Ama ve lakin karakteri çok düzgün, tamam diyor, devam ediyor. Şimdi bunlar Rus kadınlarında önemli olan faktörler. Ve şu da benim kulağıma geldi. Şöyle bir soru da soruldu. Biz Rusya'da farklı olan kadınları, siz anladınız, nasıl ayırt ederiz? Çünkü Türkiye'de ayırt edilmiyor. Arkadaşlar, Rusya'ya eğer gelirseniz ya da Antalya'ya giderseniz, oradaki Ruslarla muhabbet ederseniz siz bunu çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Alınlarında yazıyormuş gibi ne tür kadın oldukları belli. Çünkü o şekilde davranıyorlar. Yanınıza geldiklerinde o şekilde sizi hissettiriyorlar. Şimdi başlayalım. Kendimden örnek vereceğim. Şimdi arkadaşlar, iki farklı anlatacağım bunu. Antalya'ya gittiğinizde ya da Alanya'ya gittiğinizde tanışma olarak veyahut Rusya'ya geldiğinizde tanışma olarak. Bir, Antalya'yı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, eğer ki gerçekten tanışmak istiyorsanız birkaç tane Rusça kelimeyi, Rusça cümle kalıplarını bilmeniz lazım. Privet, как дела, хорошо, ты как, вы как falan filan tarzında. Yani merhaba, nasılsın, sen çok güzel görünüyorsun falan filan tarzında. Eğer ki Antalya, Alanya gibi yerlerdeyseniz ve onlarla konuşmak istiyorsanız sakın şey yapmayın. Onlarla tanışmak istiyorsanız sakın korkmayın. Yapacağınız tek şey yanlarına gitmek, merhaba, nasılsın falan filan tarzında konuşmak. Eğer ki İngilizceniz varsa, Rusların birçoğu İngilizce konuşmuyor gibi görülebilir ama genç nesil, yani sizin nesliniz İngilizceyi rahat bir şekilde anlıyorlar. Yani %70, %80'lik kısmı o şekilde benim gördüğüm, yani Kazan'da büyük büyük kısmı anlıyor, yani konuşmuyorlar ama Gideceksiniz. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Neden buradasın? Türkiye nasıl şeklinde konuşacaksınız. Ardından size ilk başta çok soğuk gibi gelecekler. Çünkü bu Rus kızlarının genel özellikleri arkadaşlar. İlk başta aşırı derecede soğuklar. Yani diyorsunuz ki ya abi yani bu kadar soğuk olamaz ya. Hani ben Grönland'a gitsem bu kadar donmam. Abi o şekilde zaten. İlk başta o şekilde. Ardından yavaş yavaş ısınıyorlar size. Zaten belli bir süre geçtikten sonra oha lan diyorsun abi, anası gibi davranıyor bana. Aşırı sıcak geliyor ondan sonra da size. Sadece Rusya'daki olaylar, hani Rus erkekleri onlara ilgi olayını fazla yapmıyorlar. Kıskançlık olayını fazla yapmıyorlar. Paralarını paylaşmıyorlar. Yani bizim gibi değiller. Ondan dolayı onlar da Rus erkeklerinden birazcık fazla bıktıkları için herkesi aynı zannediyorlar. Bizim de aynı zannettiğimiz gibi. Sizin onlardan farklı olduğunuzu göstereceksiniz. Örnek veriyorum. Şöyle yapmayın. Ya bu Rus kızıdır, kısıtlanmayı sevmez. Abi okey, kısıtlamayın ama birazcık ona hissettirin, anladınız mı? Yani nasıl diyeyim? Mesela dışarı çıkacak. Bir kere çıktı, iki kere çıktı, üçüncüsünde diyebilirsiniz. Yani haber ver. Neyse, buraları geçelim. İlk kısmından başlıyoruz. Ardından Rusların etkin olarak kullandıkları bir program var. VK diye. VK'yı kesin kez yükleyin. Telefon numarasına yaklaşmazsa VK'ya yaklaşabilir. Instagram'da kullanıyorlar ama VK kadar sık kullanmıyorlar. VK'yı yükleyeceksiniz. Ardından tekrar konuşuyorsunuz falan filan, VK'yı alıyorsunuz. Olay sadece VK almada zaten. VK'yı aldıktan sonra iş tamamen sizde bitiyor. Ama yine ben birkaç tavsiye vereyim. Mesaj atın. Bakın, mesaj attıktan sonra soğuk davranabilirler sizlere. Vazgeçmeyin. Çünkü dediğim gibi ilk başta soğuklar. Yani komik şey atın, bak böyle bir şey buldum falan filan, ne zaman dönüyorsun, ne yapacaksın, ne edeceksin, hayalin neler, onu merak edin mesela, ya bugün saçın güzel olmuş ya da işte durumların nasıl, işte Türkiye'yi nasıl buldun ya da ne yapıyorsun, neredesin, ne oldu, neden soruyorsun, niye hiçbir şey merak ettim falan filan. Yani Türk kızlarına karşı gösteremediğiniz içinizde kalan ilgi şeyini ona yansıtın. Yani ben de gösteremedim zamanında Türkiye'de çünkü hani bir tane flörtüm olmuştu, hiç unutmam. Biz konuştuktan sonra, flört aşamasına başladıktan sonra bir gün sonra terk etmişti beni ve şey demişti. Ben anneme babama hesap vermiyorum, sana mı hesap vereceğim? Oysa ki bana hesap ver dememiştim. Sadece biz buluşup ayrıldıktan sonra eve gidince yaz demiştim. Yani bu onun için çok büyük bir şeymiş. Burayı geçelim. Eğer ki Rusya'ya gelecekseniz, arkadaşlar Rusya'ya gelecekseniz şu olayı unutun. Bakın şu olayı unutun. Türkler ırkçılık yapıyorlar mı? Böyle bir şey yaşar mıyım? Türk olduğum için ya da örnek veriyorum Müslüman olduğum için beni ayrım yaparlar mı falan filan. Bunları geçin arkadaşlar. Böyle bir şey ben buraya geldim geleli yaşamadım. Şimdi sadece şunu diyeceğim. Rusya'ya ilk geldiğinizde kadın Yapmayın. Bunu yapmayın. Azıcık cool olun. Azıcık cool olun. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz Rusya'ya geldiğinizde Rusların dışında birkaç millet daha var. Tacikler var, Türkmenler var, Özbekler var, onlar var, bunlar var, Hindular var, Sri Lankalılar var, Fransızlar var. Onların geneli öyle. Sizi onlardan farklı yapan kısımlar olmalı. Mesela benim sevgilim var. 6 ay oldu. Hani benim sevgilimin olmasını bile bile Tacik geliyor, merhaba işte numaram var mı hadi tanışalım. Ya bu böyle olmaz. Bu şekilde yapmamanız lazım. Mesela Rusya'ya geldiniz, tanışmak istiyorsunuz falan filan. Eğer ki tek yakalayamıyorsanız şey yapabilirsiniz. VK'dan ekleyebilirsiniz. VK'ya ekledikten sonra konu bulabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, aynı yurttasınız. Sigaran var mı? Ya da ya işte benim şöyle bir problemim oldu. Mesela saç boyatmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Yani bunun gibi şeyleri onlara yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra tekrar aynı şekilde bir yardım. Ardından da sigara içiyorsa ya sigaram var mı? Sigara içmek istiyorum. Benim sigaram yok. İşte şeyler kapalı. Marketler falan filan kapalı. Bir sigara alabilir miyim? Bir sigara alın. İkinci de ya sen de gelsene bir işin yoksa. Eğer sizi reddederse sıkıntı yok. Çünkü Rus kızları reddettiklerinde siz de nedenini sorduğunuzda dürüst olan tipler. Yani ya benim işim var falan filan demiyor. Yani sizi bekletmiyor. Boşa umuda bağlamıyor. Ardından giyinişinize falan filan dikkat edin. Dedim ya, cool olun. Mesela ben size bir tane olayımı anlatayım. Ben Rusya'ya ilk geldiğimde yangın merdivenine çıktım. Yurttaydım. Bir tane kız vardı, oturuyordu. Ardından sigaram var mı dedim, yanına geldim. İşte sigaraya verdi falan filan. Ondan sonra elinde bir defter vardı. Ne yapıyorsun dedim. Biyoloji sınavı. İşte dedim hani biyolojiniz zor mu? Nasıl falan filan. Tamam dedi. Ondan sonra konuştuk. Ben de direkt kendimden girdim. Ya işte ben de Rusya'ya işte şu nedenden de geldim. Geleceğimi düşünüyordum falan filan derken gece 2'den sabah 5'e kadar şey yaptık. Ondan sonra karnını aç mı dedim. Acıktı mı dedim. 3 saattir yemek yemiyoruz, konuşuyoruz dedim. Evet dedi. Dışarıda dedim açık bir yer varsa gidelim dedim. Hemen saat 5 oldu. Gittik, yemek yedik falan filan. Ondan sonra puf sevgili olduk. Yani o kadar zor bir şey değil. Sadece size sıcak da olabilirler, size soğuk da olabilirler. Bunları sakın tuhaf bir şekilde anlamayın. Bana bu soğuk niye böyle falan filan demeyin. Bazıları direkt sıcak geliyor size, bazıları direkt soğuk geliyor size. Soğuklar zamanla ısınıyor, merak etmeyin. Ve reddedilme olayınız Türkiye'den çok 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 daha az olacak. Sadece cool olun. Mesela şöyle bir olay daha yaşadım ben. Benim sevgilim varken oldu bu olayda. Yurttaydım.
Benim erkek bir arkadaşım vardı Damir diye. O iki tane kızın yanında oturuyordu. Yanlarına gittim, sigara istedim, sigara verdiler. Sadece arada Damir'le sohbet ediyordum. Müzik dinliyordum, telefona bakıyordum falan filan. Ve kız vardı, o nereli olduğumu sordu. İşte dedim ben de Türk'üm şöyle böyle falan filan. Ondan sonra birazcık zaman geçti. Kız dedi ki, kız bir şey dedi Damir'in kulağına. Damir de bana diyecekti, kız engel oldu. Ondan sonra herkes gittikten sonra Damir'e dedim ki o kız ne diyecek dedim. Seni sevdiğini, yani senden hoşlandığını, güzel gözüktüğünü söyledi dedi. Bana bakın, bana dedi. Anladınız mı? Ve burada o kadar çok güzel kızın tipsiz erkeğin yanında olduğunu görebilirsiniz ki. Hani Rus kızlarının genelinde tip o kadar önemli değil. Karakter çok önemli bir şey. Yani burada aşırı derecede güzel olup çok zengin bir erkeği tavlayabilecek derecede olup ya da kendisini çekebilecek bir derecede olup gidip üniversiteyi bırakıp asgari ücretle çalışanlarla sevgili olan çok fazla var. Yani niye böyle yapıyorsun diyorsun. Yani diyor hani karakteri iyi. Hani ben para olsun olmasın ben mutlu olayım, benim mutluluğum daha iyi falan filan diyorlar. Anladınız mı? Şey yapmayın yani. Peki Türkleri öbür milletlerden ayıranlar ne? Bizim avantajımız ne? Bunu söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar, Rusların dışındaki milletler, hemen konuya gireceğim. Seks olayını şu şekilde düşünüyorlar. Girerim, seksimi yaparım, 5 dakika sürer, ondan sonra çıkarım. Bu şekilde düşünüyorlar. Yani düz mantık, anladınız mı? Hani gir çık yapıyorlar, anladınız mı? Ama Ruslar nasıl? Ruslar da aynısı. Ama aşırı derecede alkolikler. İlgi yok, kıskanma yok. Yani film izlersiniz ya Amerikan dublajlarında, hey George, karın çok güzelmiş, dans edebilir miyim? Ha, tabii ki dans edebilirsin. Yani bunlar bunun gibiler. Ben burada bu şekilde gördüm. Ben Kazan'dayım. Bizim özelliğimiz ne? Biz ilgiliyiz. Biz düşkünüz. Biz seviyoruz. Biz iltifat etmeyi seviyoruz. Biz kıskanıyoruz. Bunlar da buna aç. Seks olayına tekrar gelmem gerekirse onlar benim dinlediğim kadarıyla ilgi görmeyi seviyorlar. Şey konusunda, seks konusunda, sevişme falan filan her neyse. Yani arkadaşlar çok fazla kasmayın. Cool olun. Türkiye'deyken izlediğiniz tanışma videoları falan filan, bunların aynısını Türkiye'de uygulamaya korkuyordunuz. Ama burada uygulamaktan sakın ama sakın korkmayın. Çünkü bizim yurtta yaşayan Araplar belki 50 defa reddedildi. Siz o kadar reddedilmezsiniz. Reddedilme olayları dillerinin çok kaba olması, yaşam şekilleri ve burada da Araplara azıcık bir şey var. Hani tuhaf bir şekilde bakış var. Ama Türklere yok. Zaten eğer ki Türkiye'ye gelmiş birisi bulursanız o siz şeysiniz, cennetliksiniz. Çünkü Türkiye'ye gelenler genelde Türkiye aşkıyla yanıp bitiyor. Hemen bitirmeden önce şöyle bir olay daha anlatayım. Biz burada internet kafeye gitmiştik, sabahlayacaktık. Ben LoL oynayacaktım. Üç tane daha arkadaşım vardı, onlar da falan filan.
Dışarıya sigara içmeye çıktık. Bir tane kadın geldi sigara istemeye. Sigarayı verdik. Ardından biz tabii kendi aramızda Türkçe konuşuyoruz. Nerelisiniz dedi. Türküz dedik. Türküz dedikten sonra bitti. Geldi bize sarıldı. O Türksünüz dedi. Türkçe kelimeler söyledi. Geldi benim yanıma. Dışarısı soğuk dedi. Şöyle yap falan filan dedi. Ondan sonra o gittikten sonra arkadaş dedi ki yani sana bir bakışı var, kafayı yersin falan filan. Tabii ben utandığım için utanç var. Yani utancınız da olsun yani, şey yapmayın. Hani bunu belli edin. En azından karşınızdaki görsün hani ya gerçekten tanışmak istiyor, rahat değil falan filan. Yani kendiniz olun. Kendiniz olursanız kazanırsınız. Video bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.